19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Kirasını, kredi kartını, elektriğini, suyunu, taksitlerini, tarlasına atacağı gübrenin parasını, traktörün mazotunu, hayvanının yemini, ilacını nasıl denkleştirip ödeyeceğini düşünüyor. Gök mavi, dağ yeşil, tarla sarı olan memleketimizde bugün artık gök gri, dağ delik deşik, tarla ise boş duruyor. Topraklarımız her gün göz göre göre satılırken, milletimiz öz yurdunda garip, öz vatanında parya yapılmaya kalkılırken, dün olduğu gibi bugün de vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlike altındadır. Kurumlarımız yıpratılıp içleri boşaltılırken, devletimizin itibarı, hafızası, ciddiyeti her gün yok edilirken, dün olduğu gibi bugün de iktidar sorumluluğunu yerine getirememekte, milletimizi yokluğa mahkum etmektedir. Ancak her ne kadar hürriyeti elinden alınmış, tüm hakları teker teker gasp edilmiş olsa da dün olduğu gibi bugün de milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İşte bu yüzden bugün size çok ihtiyacımız var. Hayallerinize, fikirlerinize, yeteneklerinize ihtiyacımız var. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu. Ne mutlu. Allah'a emanet olun.